Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Ah Döner pek acayipsin. Gelsin intro. Evet, şimdi seninle Türkiye'de dağların denize uzanış doğrultusu ve bunun sonuçlarını işleyeceğiz. Tabii önce ne yapıyoruz gene artık söyleye söyleye tili, dilimde tüy bitti mi deniyor, evet ondan. Ders notlarını önce indiriyoruz. Ondan sonra üstüne ne yapıyoruz? Notları alıyoruz değil mi? Hadi bakalım. Evet, şimdi Türkiye'de dağların denize uzanış doğrultusu ve bunun getirdiği sonuçlara şöyle bir göz atalım seninle. Şimdi biliyorsun genelde hep bu karışır. Dağlar denize paralel, dağlar denize dik muhabbeti. Şimdi Karadeniz, Akdeniz'de, Marmara'da, işte Yıldız Dağları'nda, Ege bölgesinde, Menteşe yöresinde dağlar kıyıya paralel uzanıyor. Ege bölgesinde ise genel olarak da dağlar denize dik uzanıyor. Tamam uzanıyor da işte bunun getirdiği sonuçlar var. E bunlarla ilgili de e, sorular soruyorlar. E o zaman bu soruları nasıl cevaplayacağız? Bununla ilgili bilgiler sahip olacağız. İşte şimdi gel beraber bir berbere diyesim geldi. Şimdi dağların denize paralel uzanması, dik uzanması. Şimdi şöyle baktığımızda önce ben sana paralel ne, dik ne oradan başlayayım biraz. Paralel hiçbir zaman kesişmeyecek. Doğru mu? Yanlış mı biliyorum? Yani bu konuda paralelin tanımını size matematikte İlkan hocam sorun size anlatır zaten sormasanız da. Şimdi burada baktığınızda bak şimdi. Öyle öyle burası Karadeniz kıyıları. Burası da neyi? Ege kıyıları. Öyle düşün. Türkiye'de dağlar nasıl uzanıyor? Doğu batı yönünde. Yani doğu batı yönünde uzanıyor demek ne demek? Yani Karadeniz'e ve Akdeniz'e kıyı paralel. Ama Ege'yi nasıl? Bak şöyle şöyle. Kıyı nasıl kesiyor? Dik kesiyor. Yani ve bunun da getirdiği sonuçlar var. Bunu işleyeceğiz. Şimdi şöyle baktığımızda, şöyle baktığımızda şurada bir şekil var. Dağlar kıyıya paralel uzanırsa böyle profilden yani e, baktığımızda profilden baktığımızda şekil böyle, böyle gözüküyor. Nasıl oluyor? İşte gördüğün gibi dağlar yani Karadeniz Akdeniz'de birden böyle yükseliyor. E tabi denizin içine de tabi dağlar ne yapıyor? Birden aşağıya doğru indiği için hemencik derinleşiyor. Değil mi? E o yüzden ne oluyor? Kıta sahanlığı diye bir şey var. Kıta sahanlığı yani doğal kıta sahanlığı, uluslararası kıta sahanlığından bahsetmiyoruz. Coğrafyada doğal kıta sahanlığından bahsediyoruz. Denizin iki yüz metre derinliğine kadar olan yer bir yerin doğal kıta sahanlığıdır. O zaman baktığımızda hemen ne yapıyorsun? iki yüz metre derinliğe ulaşıyor. Ondan sonra iki yüz metre derinlikten karaya kadar olan yerde onun ne yapıyor? Doğal kıta sahanlığı oluyor. Şimdi doğal kıta sahanlığı oldu mu? Oldu. E tabii ne oluyor? Dar oluyor.
Ama Ege bölgesi nasıl? Dağlar yavaş yavaş yükseliyor. Denizin dibine de yavaş yavaş giriyor. Şurada bak. Şurada gördüğün gibi. Ege'ye bakalım. Ne yapıyor Ege'de? Dağlar yavaş yavaş yükseliyor. E tabi dik olunca denizin içine de yavaş yavaş iniyor. O yüzden ne yapıyor? Hemen derinleşmiyor. iki yüz metre derinliği bulduğumda yukarı çıkıyorum. Ne oluyor? Karaya gittiğimde daha geniş bir kıta sahanlığı oluyor. Değil mi? Daha geniş bir kıta sahanlığı oluyor. Yani kısaca burada anlatılmak istenen kısa mesaj ne? Yani dağların denize paralel uzandığı Karadeniz'de, Akdeniz bölgesinde, Marmara'da, e, Yıldız Dağları, Ege bölgesinde, Menteşe'de kıta sahanlığı dardır. Diğer adı ne kıta sahanlığının hocam? Self alanı, yani doğal alanı dardır. Şimdi Allah'tan selfie çıktı da anlayabiliyorsunuz. Self diye Türkçesi neydi? Öz çekim. Yani mesela self çek, selfie çekiyorum. Benim selfie uzunluğum ne kadar? Kendi doğal fizyoloji, fizyolojimdeki kolumun uzunluğu kadar. Değil mi? Yani doğal uzunluğum neyse benim self alanımda bu oluyor. O yüzden doğal kıta sahanlığı dağların uzanışı, denize uzanışı etkiliyor. Karadeniz, Akdeniz'de kıta sahanlığı dar. Çünkü dağlar kıyıya paralel uzanıyor, hemen derinleşiyor. Yani kıta sahanlığı self alanı dardır. Türkçesi ne hocam bunun? Yani kıyı derinliği azdır. Şey, kıyı derinliği fazladır. Yani nasıl? Yani deniz hemen derinleşiyor. Yani hocam anlamadım. Yani kıyı sığ değil. Sığ kıyılar değil, derin. Zaten Akdeniz'de yüzmüşsündür. Akdeniz'de yüzerken ne oluyor? Hemen boğazını geçiyor. Fazla uzaklaşamıyorsun. Değil mi? Ama Ege bölgesinde nasıl? Böyle yüzeceğim diye gidiyorsun, bayağı gidiyorsun. Yani karşıdan Yunanlılar höl höl etmeye başlıyor. Yani gerek yok diyorsun. Yazın tatile gelmişim ben diyorsun. Kavgaya dövüş diyorsun. Yani ne oluyor arkadaşım? Buradan aklına gelsin. Dağların denize paralel uzandığı Karadeniz, Akdeniz hemen derinleşir. Yani kıta sahanlığı dardır. Yani self alanı dardır. Yani kıyı sığ değildir. Ama Ege'de tam tersidir. E peki bu ne oluyor? Bu da şu oluyor. Karadeniz'de akarsular ne yapıyor? Akdeniz'de, yani kıta sahanın dar olduğu Karadeniz, Akdeniz dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde akarsular da dolduramıyor. Dolduramayınca ne oluyor? Delta oluşumu. Yani delta ovası oluşumu zorlaşıyor. Tamam mı? Bir de ne oluyor? Tabii ikili baktığımızda ee, tabii burada gördüğün gibi ne oluyor? Birden dağlar ne yapmış? Dağlar birden yükselmiş. Sanki denize meydan okuyor. Karadeniz'de, Akdeniz'de. Hadi gel la gel, ne yapacaksın sanki diyor. Denizde ne yapıyor? Geliyor kayalara kayalara höl höle çarpıyor. Değil mi? Geliyor senin ağzını burnunu vurun deyip böyle gelip gelip çarpıyor. Ama ne oluyor? Acımadı acımadı diyor ama ne yapıyor? Aşağılardan oymaya başlıyor. Oyuyor, oyuyor, oyuyor. Sonra oraları ne yapıyor? Kösüyor. Biz bunlara ne diyoruz? Falezli kıyılar diyoruz. Falez.
Yani dağlar karayı ne yapıyor? Çarpıyor, burayı aşındırıyor. Bunlar nerede oluyor? Dağların denize paralel uzandı. Karadeniz, Akdeniz, Marmara'da Yıldız, Ege'de Menteşe'de oluyor. Falezin Türkçesine yalıyar. Neymiş? Yalıyar. Bak Türkçesini görüyor musun? Falezin Türkçesi yalıyar. Yani ne demek istiyor sana Türkçe? Dalgalar diyor karayı yalıyar. Ve böylece burayı aşındırıyor. Ve böylece falezli kıyı tipi oluyor. Nerede oluyor? Dağların denize paralel uzandığı yerlerde oluyor. Ege nasıl? Bak Ege şöyle ne yapmış? Böyle dağlar öyle yatmış. Hani göğüs topu diyorsun ya. Ne yapıyor? Dalga geliyor. Diyor. Böyle bir şey çarpmıyor. Dur ben sana kum getirdim diyor. Bunları biriktirin diyor. Bir daha gider höl höl diyor. Yani ne yapıyor? Getiriyor dalgaları öyle kumları biriktiriyor. Yani karayla deniz uyum içinde Ege'de. Ama Karadeniz, Akdeniz diklenmiş dağlar. Yalla gel diyor. E deniz de gelip gelip onu çarpıyor, aşındırıyor. Bu yüzden falezli kıyılar dediğimiz yalı yer nerede derlerse dağların kıyıya paralel uzandığı yerler. Dalgalar hem aşındırıyor, yani dalga aşındırması yaygın. O zaman Türkiye'de dalga aşındırmaları nerede yaygın? İşte dağların kıyıya paralel uzandığı yerde. Dalga biriktirme şekilleri nerede yaygın? E o zaman onlar Ege'de. Akarsular nerede? Denizde biriktiremez. İşte aşındırmanın olduğu Karadeniz, Akdeniz'de genel olarak. Nerede delta ovaları yaygın? Akarsular nerede kolaylıkla denize biriktirir? İşte dağların denize dik uzandığı yerlerde. Bir de dikkat et. Şimdi burası Antalya Limanı. Burası Trabzon Limanı. Ne yapıyor? Burası da içerisi. Yani Antalya için düşünürsem Burdur. Trabzon için düşünürsem Gümüşhane. Ne yapacağım? Dağlar ne yapmış bak? Denizden kara arasını kapatmış. Bu da ne oluyor? Kıyı ile iç kesim arasında ulaşımı zorlaştırıyor. Ama Ege'de nasıl bak? İzmir'den Denizli'ye giderken dağlarla böyle kapatmamış arayı. O yüzden Ege bölgesinde kıyı ile iç kesim arasında ulaşım kolay oluyor. Bu ne oluyor hocam? Bu da limanların gelişimini Karadeniz'de zorlaştırdığı anlamına geliyor. Bunun da başka adı ne? İşte bunun yani limanların gelişimi zordurun. Efendime söyleyeyim bu Türkçesi. Biz coğrafyada ne diyoruz buna? Limanların hinterlandı dardır. Hinterland ne hocam? Arka bahçesi yani ard bölgesi. Tamam mı? Buraya ulaşımı zordur. Yani daha Türkçesi limanların gelişmesi zordur. Ege'de ise bu durum tam tersi. Kıyı ile iç kesim arasında ulaşım kolay. Yani limanların kıyı Ege'de, Ege'de ard bölgesi geniş, arka bahçesi geniş, hinterlandı geniş. İç kesimlere ulaşımı kolay, limanların gelişimi kolay. Yani böyle bakacaksın. Bunlar hepsi aynı anlama geliyor. Sonra Karadeniz, Akdeniz'de girinti çıkıntı az. Girinti çıkıntı az ama Ege bölgesinde nasıl? Girinti çıkıntı fazla. O zaman bu ne demek hocam? Girinti çıkıntı ne demek hocam? Doğal liman demek. Yani o zaman Karadeniz, Akdeniz'de doğal liman az, Ege bölgesinde geniş. E hocam bu doğal limanlarda, koy ve körfezlerde ne yapılıyor? Kültür balıkçılığı yapılıyor diye isim geldi. Yani kültür balıkçılığı, yani balık çiftliği. O zaman bu balık çiftlikleri için ne lazım sana? Dalgalardan korunaklı Böyle koy körfez lazım. E bunlar da nerede çok? Ege'de. E o yüzden Türkiye'de kültür balıkçılığının en fazla olduğu yer neresidir diye soruyor ÖSYM. Neresi diyeceksin o yüzden? Kıyı kırın çıkıntı Ege bölgesi diyeceksin. Kültür balıkçı Ege'de birinci olması normal yani. Kıyının gerçek uzunluğuyla iz düşüm uzunluğu arasındaki fark fazla, azdır Karadeniz. Çünkü niye? Kıyı düz, e girinti çıkıntı az olunca ne oluyor? Kuş uçuşu uzaklıkla gerçek uzaklık arasındaki e, fark girinti çıkıntının az olduğu Karadeniz Akdeniz'de az oluyor. Ama Ege girinti çıkıntı girinti çıkıntı, ama şöyle kuş uçuşu baktığım zaman kıyı bu kadar uzunlukta. Ama Ege girinti çıkıntı girinti çıkıntı girinti çıkıntı yapınca kuş uçuşu uzaklıkla gerçek uzaklık baktığında arasındaki fark fazla oluyor. Tamam mı? Karadeniz'de, Akdeniz'de ne yapıyor? Tabii insan zor girerse hava da zor girer. Denizel hava ne yapamıyor? İç kesimlere giremiyor. O yüzden denizel hava Karadeniz, Akdeniz'de dar bir kıyı şeridinde kalıyor. Ama Ege bölgesi ne yapıyor? İnsanlar da rahat giriyor, hava da rahat giriyor, değil mi? Yani öyle baktığın zaman denizel hava geniş bir alanda yayılış gösteriyor, değil mi? Buradan neden Ege'de öyle, neden Karadeniz, Akdeniz böyle anlamışsındır. O yüzden mesela şöyle bir soru. Akdeniz bölgesinde de Akdeniz iklimi var. Ege bölgesinde de Akdeniz iklimi var. E ama diyor Ege bölgesinde diyor daha yayılış alanı daha geniş iken e, Akdeniz'de daha dardır. Neden? Bak, bak çok iyi dinle. Yani iki bölgenin hangi farklılığından kaynaklı bu? Ege'de denizel hava geniş yayılıyor. Akdeniz iklimi, Akdeniz'de dar. Bunun sebebi diyor. Yani iki bölgede dağların uzanışı mı farklı? He? Dağların denize uzanışı mı farklı? Bak en çok hata yaptığın soru. Dağların uzanışı değil, dağların denize uzanış doğrultusu farklı. Çünkü Türkiye'deki dağların hepsi doğu batı yönünde uzanıyor. Tamam mı? Yani Karadeniz, Akdeniz, Marmara, Ege'nin ortak özelliği ne? Yani Türkiye'deki hemen hemen bütün bölgelerin ortak özelliği ne desen dağların uzanışı. Her yerde doğu batı yönünde uzanıyor. Ama Karadeniz, Akdeniz'de kıyıya paralel, Ege bölgesinde kıyıya dik uzanıyor. Benim, benim sana anlatmak istediğim burada bu. Sonra dedik işte denize delta oluşumu zordur. Yamaç yağışları görülür. Yamaç yağışları neydi? İşleyeceğiz bunu yağışlarda. Ne yapıyordu? Denizler üzerinden gelen nemli hava bir dağ yamacı boyunca yükselir. Yükselen hava yoğunlaşır. Yoğunlaşan hava yağar. Yani bunlar nerede olur? Dağların denize paralel uzandığı Karadeniz, Akdeniz'de olur. Ege bölgesinde ne olur? Hava öyle gelir, öyle gider diyor. Niye bakıp durun diyor. Yani yükselecek bir yer mi var diyor. O yüzden Türkiye'de yamaç yağışlarının en az görüldüğü bölgemiz neresi derse e tabii ki Ege. Neden derse e tabii ki dağların uzanışı değil. Dağların kıyıya uzanış doğrultusu dik olduğu için diyeceksin. Tamam mı?
Dağlar Karadeniz Akdeniz'de boylu boyuna uzandığı için boyuna, boyuna kıyı tipi. Ege bölgesinde dağlar denize dik uzandığı için enine kıyı tipidir. Kıyı tiplerinde bunları bir daha anlatacağım. Yani bu özellikler dağların denize paralel uzanması. Genelleme yaparsam Karadeniz Akdeniz bölgesinin ortak özelliğidir. Yarın sana sınavda Karadeniz ve Akdeniz'in ortak özelliği ne dese bir dağlıktır. E, bir de dağlar denize paralel uzanır. Tamam mı? Bu önemli. Başka nereler hocam? Bir daha söylüyorum. Marmara'da, e, Marmara'da Yıldız Dağları, Ege'de Menteşe. Bak dikkat edersen Muğla az gelişmiş. Niye? Ege'de olmasına rağmen Muğla niye az gelişmiş? Bir, dağlık. İki, dağlar kıyıya paralel. Ne oluyor öyle olunca? İç kesimlere ulaşım zorlaşıyor. Yani yani tarih <clears throat> tarih öğretmenimiz, hocamız Sinan Hoca'ya sorun. Yani baktığın zaman bak Muğla'ya kim geldi? İtalyanlar geldi değil mi hocam? Değil mi? Yani mesela Muğla'ya gelen içeriye ilerleyememiş. Ama İzmir'e gelen Yunan rahatlıkla iç kesimlere sokulabilmiş. Değil mi? Yani demek ki denizel havanın kolay girdiği yerden insan da kolay giriyor, düşman da kolay giriyor. Değil mi? Bunu da unutmamak lazım. Yani olumlu şeyler de var, olumsuz şeyler de var. Bu açıdan da bakın. Bak. İyi bak. Şimdi tabii Ege bölgesini hızlıca istersen tekrar edelim. E, dağların denize dik uzandığı yerde ne olur? İşte paralelin tam tersi. Kıta sahanlığı geniş olur. Yani sel falanı geniş olur. Yani kıyı derinliği az olur. Kıyısı sığ olur. Dalga aşındırmaz, daha çok biriktirir. Falezli kıyılar en az Ege'dedir. Tam tersi burada kumsallar, güzel plajlar vardır. Kıyı ile iç kesimler arasında ulaşım kolaydır, ucuzdur. İç kesimlere iç gerek yok, geçit falan. O da limanları gelişmesini kolaylaştırmış. Hinterland'ı genişletmiş. Arka bahçeyi genişletmiş. Girinti çıkıntı fazladır. Doğal liman fazladır. Kültür balıkçılığı kolaydır ve en fazla yapılan bölge Ege'dir. Kıyı uzunluğu ile kuş uçuşu uçuşu uzunluk arasındaki fark fazladır. Karadeniz Akdeniz'de azdır. Deniz havanın iç kesimleri yayılışı kolaydır. Kıyı ile iç kesimde iklim, bitki örtüsü, toprak tipi farkı daha azdır Ege'de. Delta oluşumu kolaydır ve en çok delta Ege bölgesindedir. Yamaç yağışları azdır. Fön rüzgarları görülmez. Çünkü fön rüzgarı işleyeceğiz, arkaya açacak. Yükselmiyor ki adam arkaya açsın. Fön rüzgarları da o yüzden genelde Karadeniz Akdeniz'de yaygın, Ege'de görülmez. Karadeniz Akdeniz'de boyuna, dağlar boylu boyun uzandığı için oradan aklın kalsın. Ege'de enine kıyı tipi yaygındır. Bu özellikler en çok Ege bölgesinde, Ege bölgesini Karadeniz ve Akdeniz'den ayıran en önemli özellikleridir diyebiliriz. Şimdi burada ne yaptık? Dağların kıyıya uzanış doğrultusunun sonuçlarını beraber seninle işledik. Bundan sonra haritaya baktığında bunları unutma. Karadeniz Akdeniz'de de kıyıya paralel, Ege bölgesinde dikte. Heh. İşte bu paralel olduğu için Karadeniz Akdeniz bu özellikler bakımından birbirine benzer. Bu özellikler bakımından onu en çok çelişen bölge ya da ondan ayrılan bölge Karadeniz Akdeniz'den dağların kıyıya uzanış doğrultusu bakımından Ege'de.
Tamam. Hadi bakalım. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Biraz bunları çalış. İstersen biraz dinlen önce. Sonra sonraki videomda seni bekliyor olacağım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Bir acayip zor yarış.